A K P zihniyetinde bir insan, Cumhuriyet Halk Partisi de kendi görüş ve düşüncelerine uygun olmayan Adil Yelek'i aday yaptığı için ben Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki kırk yıllık üyeliğimi sonlandırıyorum ve istifa ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Çiftlikköy Önceki Dönem İlçe Başkanı Cüneyt Çalışkan, partisinin Çiftlikköy Belediye Başkan adaylığındaki tutumu sebebiyle önemli açıklamalarda bulundu ve kırk yıllık partisinden istifa ettiğini ve oy vermeyeceğini açıkladı.
Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Ben kısa kendimden bahsederek başlamak istiyorum. kırk yıllık Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Yalova'ya geldim. Yalova'ya geldikten sonra ilçe başkanlığı görevini verdiler bana. Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında parlamento dışında kaldı. Bu süreç zarfında çok sıkıntılar çekerek partiyi Çiftlikköy'de etkinliklerine katılmak, törenlere katılmak, partinin e, lokalini tutarak kirasını yedi yıl cebimden ilçe başkanı olarak arkadaşlarımla birlikte kirasını ödedik. Bu süreç zarfında Cumhuriyet Halk Partisi'nin her türlü protokolda temsil ettim. Bundan altı ay öncesine kadar, altı ay öncesinden işte doksan sekiz, bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar toplam on sekiz yıl Çiftlikköy İlçe Başkanlığı'nı yaptım. Çiftlikköy İlçe Başkanlığım sürecinde partimin büyümesi, büyümesi için elimden gelen her türlü fedakarlıkları gösterdim. Son ilçe başkanlığı seçimi altı ay öncesinde yapıldı. Ben ilçe başkanlığına aday olmadım. İki tane aday adayı vardı. Bu adaylardan birisi olan Uğur Nasır'ı destekledik. Uğur Nasır iki oyla seçim kaybetti. Talihsiz bir şekilde beş tane kongre delegesini sandığa getirememesi nedeniyle seçimi kaybetti. İşte ne olduysa bundan sonra oldu. Seçimi alan ekip ve il yönetimi bunu bir kan davasına dönüştürdü. Bunun, bundan sonra biliyorsunuz e, yerel seçim süreci başladı. Yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi Çiftlikköy'den beş tane aday adayı vardı. Bu aday adaylarından e, Mesut Tutu ve Cem Sadıker'i biz ekip olarak destekliyorduk. Cumhuriyet Halk Partisi burada ön seçim yapmadı. Biz çok istememize rağmen ön seçimi gerçekleştirmediler. Genel merkezden gönderilen iki tane milletvekilinin yapmış olduğu Araştırmalar sonucunda Mesut Tutu'yla seçim kazanılacağı yönünde görüş bildirdiler ve rapor verdiler. Mesut Tutu anketlerde de birinci çıkmıştı. Fakat e, il başkanı ve ilçe başkanı genel merkezin bu raporu doğrultusundaki isteğine uymayarak tekrar araştırma yapılmasını istedi. Genel merkezden beş tane parti meclis üyesi geldi. beş parti meclis üyesinin yaptığı araştırmalar sonunda yine ona benzer sonuçlar çıktı. Ancak sonunda bugünkü aday olan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday olan Adil Yele'yi belediye başkanı olarak belirlediler. Bu süreç zarfında gelen heyet ve ekiplerdeki bütün arkadaşlar uzun süre ilçe başkanlığı yapan benim de görüşlerimi aldılar. Ben bu konudaki görüşlerimi kendilerine Mesut Tutu veya Cem Sadıker aday olursa seçimi daha rahat alabileceğimi belirtmiştim. Fakat e, her nedense bizim görüşlerimizi dikkate almadılar. Gelelim Adil Yele'ye. Adil Yele bundan altı ay önce yapılan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe binasına ve irtibat bürolarına adımını atmamıştır. Kendisi bugünkü irtibat bürosu olan köyün içerisindeki binası inşaat halindeydi. Onun önünde bacak bacak üstüne atarak alaycı alaycı gülerek aklı sıra bizimle dalga geçiyordu. Bulunduğu yerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin çadırı vardı. Arkadaşlarımız orada nöbet tutuyordu. Yan tarafta da M H P'nin çadırı vardı. Bir gün olsun Cumhuriyet Halk Partisi'nin çadırına gelmedi. M H P'nin çadırına giderek çay içen arkadaşımız üstüne üstlük binasına, bugünkü binasına dev Tayyip Erdoğan pankartı astı. Çok büyük ebatlarda Tayyip Erdoğan posteri astı. Kendisini telefonla aradım. Adil dedim, sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesisin. Bu partide geçmişte belediye meclis üyeliği yaptın. Sana yakışmaz onu oradan indir dedim. Aynen bana söylediği şu: Cüneyt Bey, Cüneyt Bey, hem de kızarak böyle, ben kimseyle kötü olamam, ben bu pankartı da buradan indiremem dedi.
Bunun üzerine genel merkezden bir genelge geldi. Genelgede de aynen şöyle diyordu. İnşaat halindeki binalara pankart, afiş asılamaz ibaresi vardı. Bundan dolayı polisi arayarak bu pankartı ben polise indirttirdim. Tayyip Erdoğan pankartını polise indirttirdim. Cumhuriyet Halk Partisi bu zihniyette, bu görüşte bir adamı Çiftlikköy'de belediye başkanı adayı yaptı. A K P zihniyetinde bir insan. Cumhuriyet Halk Partisi de kendi görüş ve düşüncelerine uygun olmayan Adil Yelek'i aday yaptığı için ben Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki kırk yıllık üyeliğimi sonlandırıyorum ve istifa ediyorum. İstifa etmemin gerekçesi hem Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olarak hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin belirlemiş olduğu adaya oy vermemek benim için etik ve ahlaki değildir. Bu nedenle oyumu Türkiye İşçi Partisi'ne vereceğimden Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğimi sonlandırıyorum.